Evreni dünyadan elini eteğini çektiğini söyleniyordu.
Euro 2020'nin ilk haftası Argentina ve Türkiye. Başarılar Türkiye. Maça biz başlayacağız. Mehmet Battal'la başladık. Selçuk İnan, Selçuk İnan, Selçuk.
Kahvaltı hazırlayayım.
Selçuk.
Bugün halamda
Selçuk İnan.
Çabuk hadi.
Şimdi yetişilemeyen bir top. Mehmet ne yaptı? Mehmet Topal yetişemedi. Hasan Ali Kaldırım. Hasan Ali.
Sen
Hasan Ali vuracak.
Onu
Hasan.
Onu aldırırım. Hep öyle.
Vur ama vuramadık.
Hani derler ya, neresinin ne istediği küçücüktü.
Pas ettirenle vurdurmadı. Vurdurmadı. Tam şutu çekecektik ama.
Boşuna işlemez.
İzin vermedi Gökhan Gönül. Gökhan nasıl kaptırdık? Gökhan'la da kaptırdık.
Dedim ya, gerisinin ne istediğini kesinlikle olmuş.
Argentina bizi çok zorluyor.
Dokuzları ancak
Mehmet Battal. Cenk.
bir yönetim olacağına göre onları tam yanlış yaptı.
Cenk Tosun. Tosun Paşa Cenk. Cenk vurdu. Harika bir gol.
Ayrıca bir
Cenk Tosun. Türkiye 1.
sana yetki verdi.
Argentina 0.
Yönetim kadar teşekkür ederim.
Cenk attı.
Anlatmadım mı?
Burada pozisyon. Mehmet Battal'dan pas. Cenk vurdu. Topu ağlara yolladı. Kaleci çok büyük bir hata yapıyor. Aptalca, malca, salakça bir hata yapıyor. Hiçbir şey yapmadı kaleci. Çok kötü bir hata yaptı ve 1-0 öndeyiz. Maria gönderdi. Lamela. Maria engel olmak lazım. Gökhan Gönül.
Kendine bir
Korner kullanacaklar.
dolapta.
Orta geliyor, geldi. Orta Volkan Babacan. Aferin Volkan. Orta geldi maalesef. Krante Werther. Volkan ne yapıyorsun? Niye korneri kurtardın? Uzaklaştırmamız lazımdı ama uzaklaştıramadık. Selçuk İnan. Şimdi Mehmet Battal Anduzcar. Şimdi Gökhan Gönül, Gökhan ve faul. Lionel Messi faul yaptı. Messi faul yapıyor. Gökhan gönderdi. Gönderirken ilk yarı bitti. Argentina 1, Türkiye 1 ilk yarı. İkinci golü bulmamız lazım.
İkinci yarı başladı. Pastore. Oğuzhan. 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 Pastore var karşısında. Oğuzhan. Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan. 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 Vuracak. Ama vurdurmuyorlar. Vurdurmadılar. Vuracaktık ama vurdurmadılar. Pastore. Tam vurmuştuk ama. Vurdurmadılar, taç. Onların. Maria. Maria. Şimdi neler oluyor maçta? Maçta çok ilginç şeyler oluyor. Cenk Tosun. Cenk Tosun Paşa. Cenk. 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 Vursun gol olsun Cenk. Hadi Cenk. Cenk vur Cenk. Ne yapıyorsun Cenk? Cenk böyle bir şut olmaz Cenk. Oradan vurdu. Ne kadar kötü bir vuruş. Yapma Cenk. Mehmet Battal'la şimdi deneyeceğiz. Hadi Mehmet sen vursun gol olsun Mehmet. Tim vuruşu. Mehmet Battal 2-1. Mehmet Battal bir kez daha öne geçiyoruz. Aradığımız ikinci golü de bulduk. Türkiye 2, Argentina 1. Mehmet Battal burada vurdu. Topu ağlara yolladı. 2-1 öndeyiz. Pastore. Engel olmak lazım onlara. Hayır. Hayır. Gönderilen top Volkan, ne yapıyorsun? Rahat çalacaksın Volkan. Korner attın. Gönderilen topta nasıl alamadın eline? Rahat çalacaksın, korner attın. Uzaklaştırabildik topu. Şimdi top onlarda Marciado. Marciado gönderdi. İsabetsiz gönderdi. Neyse ki dışarıda. Volkan gönderdi. Ve maç bitti. 2-1 kazandık. Türkiye 2, Argentina 1. Türk kazanıyoruz. Arkadaşlar şimdi aranızdan ayrılıyorum. Öbürki maçta Sivas Galatasaray karşı karşıya. Hoşçakalın. Bay bay.